Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Ben Nehir.
Ben de Akay.
Bugün arkadaşlar kağıttan şemsiye yapacağız. Başlayalım.
Arkadaşlar merhaba. Bugün kare kağıtlardan kağıt katlayarak bir şemsiye yapacağız. Hemen başlayalım. Evet, bu turuncuyu ben alayım. Diğerlerini de siz katlayın. Tam 7 tane katlayacağız. Hemen başlıyoruz. Şimdi kare şeklinde kağıtlarımız gerekiyor. Kağıtlarımız var. Şöyle önce üçgen yapıyoruz.
Üçgen mi?
Sonra şu parçayı şuradan alıp şurayla şu şekilde şöyle tam bu hizada şöyle katlıyorum ama tamamını katlamama gerek yok. Önemli olan şu ucunu bulabilmek. Ondan sonra açtıktan sonra tekrar açıyorum. Şu köşeyi de bu deminki çizgiye getiriyorum. Sonra burada iki tane üçgen parça var. Bu bir tanesini alıp şunun üstüne katlıyorum. Evet, aynen böyle olacak. Sonra bunu şu parçanın içine sokacağım şöyle. Evet, parçamız böyleydi. Sizinkiler ne durumda?
Güzel.
7 tane katladık şimdi. Hemen bunları birleştiriyoruz. Yapıştırıcı kullanmamıza gerek yok. Şimdi bu bir parçayı aldım. Şu şekilde tuttum. Diğerini de şöyle şunun içine sokuyorum. Şu şekilde. Şuradan artan parçayı da şöyle içeri doğru kıvırıyorum. Evet. Şimdi diğer rengi alıyorum. Şöyle. Yine artan sivri ucu kıvırıyorum. Sonra diğer rengi.
Şimdiden çok güzel bir renk ortaya çıkıyor arkadaşlar.
Bunu rengarenk yapacağım.
Dördüncü rengi.
Ama sizin evde renkli kağıtlar yoksa bunu yani beyaz kağıtla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Biz renkli kağıt tercih.
Evet, rengarenk güzel duruyor. Sonra mavi alalım.
Biz yapıştırıcıyla da yapalım.
Evet, son rengimizi de takıyoruz. Burada şimdi şu parçayı, şu maviyi katladıktan sonra alttaki parçayı çıkarıp son taktığımız yeşilin içine şu şekilde takıyoruz. Şöyle eğilmiş oluyor içe doğru. Ondan sonra şu kalan son sivri ucu da şuradan şu içeriye katlayacağız. Şöyle.
Oldu. Biz gövdesi oldu.
Şuraya. Evet, bu şemsiyemizin içten görünüşü. Yukarı dışarıdan da bu şekilde görünüyor. Şemsiyenin en önemli kısmını yaptık şimdi.
Şemsiyenin sapını yapmayı düşünüyorum bu beyaz kağıtla veya böyle bir kare kağıtla da yapabilirsiniz, bizim artan bir kare kağıdımız. Veya bir çöp de kullanabilirsiniz. Ben şimdi bununla yapacağım. Ama çok ince yapmam lazım. Bunu saracağım rulo şeklinde. O yüzden ince başlamazsam güzel bir rulo olmaz. Şimdi burayı gevşetmeden yapıştıracağım. Bu şekilde biraz donmasını bekliyorum. Evet, bu şimdi dondu biraz. Bunu biraz yuvarlıyorum şu şekilde. Biraz yassıydı az önce. Şimdi şemsiyemi alıyorum. Bir tane kalemin ucuyla buraya bir delik açacağım.
Dil kaçıyoruz.
Şöyle. Evet, şöyle delik açtım. Bu delik kapanıyor tabi. Biz bu delikten.
Çok güzel oldu.
Evet, bu sapı buradan çıkardık.
Şemsiyemiz bitti.
Şimdi bu altını da biraz kıvırırsam, şemsiyeye benzetirsem belki daha güzel olur.
Bu plaj şemsiyesi oldu yalnız kıvırmadan önce.
Evet, şöyle kıvırabilirsiniz de, kıvırmaya da bilirsiniz. Çok önemli değil. Yaptığınız şemsiyeye bağlı.
Ama biz
Çok güzel oldu.
Bakın şemsiye nasıl oldu?
çok güzel oldu.
Çok güzel.
Arkadaşlar kanalımızda daha önceden çektiğimiz kanalımıza abone olup unutmayın.
Videoları izleyebilirsiniz. Beğenmeyi.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Yağmur yağıyor, seller akıyor.